Ferhuş.
He?
Ferhuş duyuyor musun?
Neyi duyacağım?
Ay duymuyor musun?
Ne var ayol, ne duyacakmış?
Ay sessizliği Ferhuş. Ne Behzat Bey'in homurdanması var, ne Nermin'in Fehmim diye ağlaması var, ne Burak Efendi'nin bu koridorlarda böyle hayta gibi koşuşturması var. Ne de Nevzat'la Müjgan'ın kavgaları. Oh Allah'ım şükür sana. Ay sessizlik ne güzelmiş.
Çok güzel, çok güzel ama bu kadar sessizlik de pek güzel değil.
Ay vallahi. Ama niye güzel olmayacakmış biliyor musun? Nermin nasıl koklaşa koklaşa gitti Fehmi Efendi'yle. <laughs> Ay yani biraz daha kalsaydı Ferhunde vallahi çıldırabilirdi.
Öyle deme, vallahi onlar barışıp gittiler ya, ben bütün çektiklerimizi unuttum bile.
Ay neyse neyse bana bak artık konuşmayalım. Bu konu kapandı tamam bitti. Hiçbir şey konuşmayacağız.
Tamam yavrum, tamam, konuşmayalım konuşmayalım da ay gözümün önünden gitmiyor vallahi, nasıl koluna girdi kocasının şöyle sizle sizle çocukların da önüne kattı gitti. Hiç gözümün önün... Suzi, Suzi, ha.
Ferhunde. Hani konuşmayacaktın?
Aa, bak konuşmayacaksın dedim de aklıma geldi ayol, bizim adam hiç konuşmuyor, nazar değmiş olmasın sakın.
Bu konu kapandı. Hı. Aman Allah aşkına neden nazar değsin Behzat Bey'in nesine nazar değsin?
Aa, niye değmesin canım, aslan gibi adam ayağına nazar değmiştir işte.
Aman nazar mazar değmemiştir o yaşlıktan yatsın.
Aa, Suzi gene başladın yaşlılıktan değil. Hiç de değil, yaşlılık da değil.
Aman tabii yaşlılık canım Allah aşkına.
Ben de naz yapıyor zannettim ama naz da değil.
Aa nazdır. Tabii nazdır.
Değil, değil, naz da değil.
Ya niye?
Naz olsaydı bizi 10 kere odasına çağırdı. Ayran isterdi, limonata isterdi, artık çay isterdi, ıhlamur isterdi. Bu naz değil vallahi. Galiba romatizma Suzi, romatizmadan.
Ha, yaşıdır yaşıdır. Kolay mı Ferhuş'cum? Hepimiz yaşlandık ayol. O da yaşlandı, sen de yaşlandın.
Sen ne oldu? Sen olduğun gibi duruyor musun? Sen de yaşlandın.
Hadi bana bir kahve yap, bir kahve yap da içeyim.
Olur, yapıyorduk zaten. Bana bak, çocukları ben doğuruyorum, şişmanlayan sensin.
Hadi.
Sen de bana kalırsa hem yaşlısın hem de şişman. Şişman. Bana bak Suzi Hanım. Artık bu evde yaşlılık lafını yasaklıyorum. Yaşlı lafı yok. Yaşlı, yaşlı, yaşlı diyor. Kremi de yoğurdu da ihmal ettim galiba. Acaba ben eşarptan mı yaşlı görünüyorum? Eşarp da... Ah ne demişler? Tamam, tamam. Yaş uzayınca saç kısalır. Sen görürsün, sen görürsün şimdi. Gör beni bakayım Suzi, gör.
Öf, yani bu doğalgazda paşa bela ya. Her ay 1 milyon ödendiği nerede görülmüş?
Bülent, yazın para ödemiyoruz ama.
Bana ne yazdan? Ben şimdi her ay 1 milyon vermiyor muyum? Sen ona bak.
Peki, sobalı eve taşınalım.
Olmaz.
Tabii gözün yemedi değil mi her sabah kömür taşımayı?
Allah Allah. Hayatım bak onu demiyorum. Yani biz kaloriferli eve alıştık değil mi? Kaloriferli eve alıştıktan sonra sobalı eve geçip de hasta olursak biriktirdiğimiz para doktora gidecek yani. Nerede kaldı bunun tasarruf yanı?
Üf Bülent, her neyse.
Ne? Necla 300 bin liralık telefon faturası mı gelmiş? Yani kiminle konuştun bu kadar Allah aşkına?
Sanki telefonla tek ben konuşuyorum. Sen de konuşuyorsun Bülent.
Yok canım, ben öyle 300 bin liralık telefon konuşması yapmadım yani. Ben niye konuşayım o kadar? Aa tamam buldum. Meftune. Bu Meftune cadalozu konuştu bu kadar telefonla.
Aman Bülent, durduk yere kadının günahını alma.
Tamam tamam, günahını almıyorum. Ama sen de bundan sonra annenleri zırt pırt aramayacaksın, tamam mı?
Zırt pırt annemleri aramıyorum Bülent, abartma lütfen.
Peki kim konuştu o zamana? Cinler minler konuşmadı herhalde.
Hepimiz konuşuyoruz, uzatmanın alemi yok Bülent.
Necla lütfen söyler misin bu 300 bin liralık elektrik faturası ne oluyor?
Bülent yavaş, çocuk uyanacak.
Ben yavaşım. Ben sadece bu kadar böyle elektrik faturası getirttiğiniz için sinirimden kuduruyorum Necla.
Bülent, karanlıkta oturacak halimiz yoktu herhalde.
Tamam da yani 2-3 parça çamaşır için zırt pırt makine çalıştırılmaz. Meftun Hanım elinde de yıkasaydı manikürleri bozulmazdı herhalde.
Olur canım, koca makine burada yatsın, biz elimizde çamaşır yıkayalım.
Ne yani, eskiden çamaşır makinesi mi vardı? İnsanlar eskiden çamaşırlarını elleriyle yıkarlarmış yani. Köylerde de dere kenarlarında tokaçla çamaşır yıkanırmış.
Aa Bülent, su faturası o kadar fazla gelmedi, 120 bin lira.
Ne? 120 bin lira mı? Sen 120 bin lirayı az mı buluyorsun yani? Hayret bir şey. Bana bak, iyi ki annenin kışkırtmalarına kapılıp o bulaşık makinesini almamış. Yani o zaman demek ki ikiye katlanacaktı.
Sen gün geçtikçe Suzi'ye benzemeye başladın, farkında mısın? Gün geçtikçe pintileşiyorsun.
Hayır efendim, bu pintilik değildir. Pinti adam parası olup da harcamayan adamdır. Benim param var mı ki pintilik yapayım?
Aman Bülent, yani paramız olsa da olmasa da bu faturaları ödemek zorunda mıyız?
Evet, ödemek zorundayız.
O zaman niye hep her seferinde bas bas bağırıp duruyorsun?
Allah Allah, elim kolum bağlı olup da böyle sesimi çıkartmadan oturamam Necla. Benim de deşarj olmaya hakkım var. Ah Meftun Hanım, hep senin yüzünden bunlar. Savruk kadın, ne olacak? Yani bu, şimdi burada olsaydı Meftun Hanım, onu öyle bir güzel kovardım ki. Hey.
Ah zevkimi seveyim, vallahi pek güzel oldu ayol.
Pek güzel oldu ama Nermin pek de pahalı oldu değil mi?
Ama sen de pintiliğinden yani parayı düşünmekten mobilyalarımızın güzelliğini göremez haldesin. Yonca getir şu koltukların minderlerini kızım.
Getirdim anne.
Pinti herif. Ay zevkimi seveyim ayol ben. Seveyim zevkimi, vallahi pek güzel oldu.
Ay anne gerçekten de çok sevimli oldu.
Ay bence de. Yani bu koltuk öyle pahalıydı ki Yoncacığım ya etiketine bakarken bir ara sıfırlarını yanlış sayıyorum zannedip bir daha saydım, bir daha saydım doğruymuş.
Çok mu pahalıydı anne?
Çok pahalı çocuğum, çok. Babam biraz mırın kırın etti ama ben bastırdım ve sonunda aldık yani. Koskoca mali danışmana da böylesi yaraşır evladım yani. Vallahi Firdevs görünce mobilyalarımızı hasetinden çatır çatır çatlayacak, yerlere düşüp bayılacak. Ama pek güzel oldu.
Ay anne gerçekten de harika oldu.
Ay Yonca, Yonca şöyle uzaktan bakınca yani bir tuhaflık varmış gibi geliyor bana şimdi. Sen ne dersin yavrum?
Yo hiçbir tuhaflık yok anne, bence çok güzel.
Yani koltukların takım olmaması tuhaf olmadı mı gerçekten evladım?
Yo hiçbir tuhaflık yok anne.
Yok. Yok evladım, yani önce çok beğenmiştim ama. Ay şimdi içime sinmiyor. Ay baksana bit pazarından toplama gibi oldu hepsi. Ay gördün mü başıma gelen felaketi? Şimdi Firdevs diyecek yani evlerinde bir koltuk takımı bile yok diyecek.
Üzülme anne, yeni moda böyle şimdi. Koltuklar takım olunca eski moda oluyor ama böylesi daha modern.
Yani bu şimdi yeni modaya uygun öyle mi evladım?
Evet anne, uygun tabii.
Ay mağazadaki kadın da öyle söylemişti. Ay o zaman zevkimi seveyim ben, kurban olayım zevkimi. Ay baksana her biri birbirinden güzel oldu. Çatla Firdevs sen, çatla Firdevs. Dındırınayla çatla da Firdevs çatla. Hadi bari.
Müjgan peki şimdi nereye gidiyoruz?
Hastaneye.
Pastaneye mi? Ne yapacağız pastanede oturup hayatım? Pastanede harcayacağımızda zamanımızı birkaç şirketle daha gidip görüşsek olmuyor mu?
Aman gerek yok, bu ikisine gittik, şimdi şu ikisinin neler yapacağını bir görelim. Eğer onlar bir şey beceremezlerse ondan sonra başka şirketlerle görüşürüz.
Peki de Müjgancığım yani şansımızı arttırsaydık birkaç şirketle daha görüşüp olmaz mı?
Heh. Aa, artmaz artmaz, zaten bu şirketler bir tek diş macunu fabrikasıyla görüşecekler. Aynı yerde ya. Ha onlar görüşmüş, ha öbürü. Bir şunlara bakalım. Biz elimizden geleni yaptık, şimdi sıra onlarda çünkü.
İyi doğru doğru. Peki şimdi ne yapacağız?
Ay şimdi işte gidip bir pastanede oturacağız.
İyi hadi peki oturalım. Ay, iyi de pastanede bu kadar saate oturup yani canımız sıkılır Müjgancığım.
Doğru. Bir büfeden bir gazete dergi falan alır okuruz orada. Ha?
Saçmalama. Şimdi gazete dergiye verecek paramız mı var canım?
Sahi ya, iki tane gazete bir tane dergi alsan en az 100.000 lira tutar.
Yani
Çok kötü olur.
çok kötü.
Şu filmi satsak da borçlarımdan alacaklarımdan bir an önce kurtulsam ya.
Ay Müjgan inşallah. Ay sen nasıl gireceksin eve?
İnşallah.
İşte havanın kararmasını bekleyeceğiz ya, pastanede oturacağız, onu bekleyeceğiz.
Ama hayatım yani bu saatten itibaren pastanede otursak havanın kararmasına daha çok var Müjgancığım.
Orada bir kola içeriz, bir çay içeriz, olur biter.
Sıkılırız, sıkılırız orada.
Bak ne diyeceğim. Selçuk'u arayalım, diyelim ki hadi gel beraber oturalım, azıcık laflayalım, hesabı da onu ödetiriz. Nasıl ama?
İyi fikir yani, Selçuk'u görmek de iyi fikir de.
Hı.
Ama bak hesabı o ödesin diye onu çağırdığımızı sakın söylemeyeceğiz ona, tamam mı?
Hayatta söyler miyim böyle bir şey? Nevzat seni çok özlemiş derim, olur biter. Ama sen de benim kapımdaki alacaklardan söz etmeyeceksin. Çünkü ben gururlu bir kızım. İyi, anlaştık, hadi tamam.
Hadi yürü.
Behzatçığım, nasıl oldun canım? İyileştin mi biraz?
Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Bacağım iyice ağrıyor. Benim ateşim de var galiba be.
Tabii canım, üşüttün sen, üşüttün.
Ferhunde, şu ateşime bir bakıversen ha.
Bakayım canım. Aa, sen cayır cayır yanıyorsun, senin çok ateşin var. Behzat sakalın nerede?
Ha. Allah Allah, kestim.
Ay ne zaman?
Farkında değil misin sen?
Farkında değilim. Tabii bir boşluk hoşluk var ama neden olduğunu bilmiyorum. Ne zaman kestin? Niye kestin?
Niyesi var mı? Sıkılmıştım evladım.
Sıkılmış mı? Ay aşk olsun Behzat, vallahi sakal sana çok güzel yakışıyordu.
Yakışıyor da mı? Beyazlaşmıştı iyice. Hem böyle daha genç görünüyorum değil mi?
Ha, genç görünüyorsun.
Ha? Hı?
Demek sakal da gidince genç görünüyorsun.
Hadi hadi sen bana bir tane limon kaynat hadi.
Tabii kaynatayım kaynatmasını ama...
Hadi bak. Hadi.
Ay niçin kestin sen bu sakalını canım? Dur neyse ben Suzi'ye söyleyeyim de sana hemen bir nane limon kaynasın.
Canım bırak Suzi'yi, sen kaynatıver hadi.
Ama benim işim var Behzatçığım.
Ne işin var?
Dışarı çıkacağım.
Ay Allah.
Suzi, Suzi canım gel yanıma, gel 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 bir şey söyleyeceğim.
Geldim.
Bırak televizyon seyretmeyi, gel gel gel.
Ne var yine Ferhunde?
Bana bak güzelim, hadi Behzat'a bir nane limon kaynat güzel.
Belim ağrıyor. Nane limon mu? Neden ayol? Ay ben yorgunum, ne güzel televizyon seyrediyorum, hem de dinleniyordu. Ay yorgunum, sen niye kaynatmıyorsun?
Şu cezveyi al. Canım benim işim var, benim işim var. Al naneyi.
Aman işim var.
Hadi bakayım.
Nereye gidiyorsun böyle yine şık şıkıdak giyinmiş?
Sen karışma. Karışma dedim, al şunu da al, şekeri de al, şekeri de al çabuk.
Ay vallahi bunların hepsi zıpır zıpır.
Ay zıpır dedin de aklıma geldi vallahi. Behzat galiba yaşlandı, yaşlandı.
Ay yok canım, pek de yaşlı sayılmaz. Niye yaşlansın Allah aşkına?
Yok yok, yaşlı bir zıpır oldu, yaşlı yaşlı yaşlı, çok yaşlı.
Ya.
Baksana dinleniyor, gençleşmek için ne yapacağını şaşırdı artık adamcağız tabii.
Aa, nane limon onun için mi istiyor dersin? Gençleşmek için mi?
Dünya bacağına iyi gelirmiş Allah aşkına Suzi. Bacağına nane limonu iyi gelir mi? Benim bildiğim mideye iyi gelir.
Aa, yani onun için yatıyor şimdi böyle.
Öyle sözüm ona, nane limonda ne var? Bol vitamin var. En çok da E vitamini var. Yüzünü gerdirmek için.
Ay Ferhunde hemen yapayım da şunu, olmazsa o bir an önce iyileşsin, ayağa kalksın, bir iş bulsun, çalışsın, bizim ayağımızın altında dolaşmasın.
Aman Allah göstermesin, sakın iş bulmasın. Bana bak, bana bak. Çabuk sen acele biraz fazla yap, ben de içeceğim.
Neden Ferhunde, sen de mi hastasın yoksa?
Ay ne hastası canım, gençleşmek için. Ya dur dur dur, sen kaynatma kaynatma. Ben gelince kaynatırsın, taze taze içerim. Hadi canım.
Ya Ferhunde bana bak, nereye gidiyorsun böyle kaçar gibi? Ay söylesene canım.
Gelirim gelirim. Sonra gelince anlarsın.
Ay vallahi bunların hepsi bir hoş.
Aa, Bülent kirayı unuttuk. 3 milyon kira.
Hayır efendim, kirayı falan unutmadım. Yani şu düdük kadar eve de 3 milyon ödemek bayağı ağırıma dokunuyor.
Aman Bülent sanki başka çaremiz varmış gibi konuşuyorsun.
Var tabii. Başka bir eve taşınırız, daha ucuz bir eve.
Of Bülent 3 milyondan ucuza ev mi var şimdi?
Aman Necla, yani sen de işten ayrılalı iyice bonkörleştin. Parayı kazanan sen değilsin diye har vurup harman savurman gerekmiyor değil mi?
Bülent 3 milyonun çok para olduğunu ben de biliyorum ama yani 3 milyondan aşağıda ev yok.
Hayır var, niye olmasın? Hatta bedava bile bulabiliriz.
Nasıl? Gazeteden kupon keserek mi?
Yo hayır, orada kura var. Benimkisi çekilişsiz kurasız, herkese bedava ev. Yani herkese değil tabii, bana bedava.
Aman Bülent saçmalama Allah aşkına.
Aa, saçmalamıyorum Necla. Yani annemin tek çocuğu olduğum için de onun evinde oturma hakkına tek ben sahibim.
Nasıl yani?
Basbaya. Yani annemle oturabiliriz. Hem biricik oğlunu istemeyecek değil ya.
Ay Bülent böyle bir şey nasıl düşünebilirsin?
Düşünürüm tabii. Şimdi yani biz hani şu para sıkıntımız geçene kadar annemlerde otururuz. Ondan sonra gene geliriz evimize hayat.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hay şaka falan yapmıyorum. Bir tek yapacağımız şey valizimizi almak, eşyaları da bir depoya koymak değil mi hayatım?
Bülent şaka yapıyorsun.
Şekerim şaka falan yapmıyorum. Hem yani annem belki yatak odasını bize verir. Can da içerideki oturma odasında kanepede yatar.
Bülent sen ciddi misin?
Tabii ciddiyim. Niye ciddi olmayayım? Yani annemde kalsak dünyanın sonu gelmez ya.
Hayır Bülent.
Hayatım hayır demeden önce bir düşün bakalım değil mi? Bir düşün. Düşününce ne kadar mantıklı olduğumu sen daha iyi anlayacaksın.
Hayır Bülent.
Tamam canım, yani hem böyle elektrik parası, su parası, efendime söyleyeyim doğalgaz parası ödemekten de kurtulursun.
Hayır.
Tamam hayır da yani bir dinle. Şimdi o zaman bunları ödememek için şu alacağın kürkün taksitlerini ödersin.
Hayır.
Hayır, hayır. Tamam aa! Ay, bir gerdanlık vardı ya, inci gerdanlık, onun taksitlerini ödersin.
Bülent hayır, hayır, hayır.
Allah Allah. Kürk dedik kabul etmedi. İnci gerdanlık dedik onu da kabul etmedi. Ne kadar böyle tok gözlü karım varmış. Yani biraz da böyle itaatkar olsun. Hayır diye menfi olmasa çok iyi olacak. Tamam buldum. Necla, kürkten de inci kolyeden de vazgeçtim, tamam mı? Sen istediğin her şeyi al, onun taksitlerini öde.
Hayır.
Hayır. Evet.
Ah, ah şu Mualla Hanım vallahi ne iyi etmiş de kendine şu evi almış ayol. Allah razı olsun yani. Yani o buradan taşınmasaydı biz böyle bir evi zor bulurduk kendimize.
Bu kadar kirayı verdikten sonra her yerde bulurduk der mi?
Aman sen de paraya taktın kafanı yani. Ne olmuş? Çalışırsın ödersin.
Ödemesini öderiz de durduk yerde niye ödeyelim ama?
Aman sen de ne dediğini bilmez oldun Fehmi. Durduk yerde olur mu canım? Adam babamızın oğlu mu bize evini beleş versin?
Sen evi tutmaya o kadar hevesli gözüktün ki belki adam indirim de yapacaktı. Yapamadı ama.
Aa, ay ben sadece evin ne kadar ferah, aydınlık ve temiz olduğunu söyledim. Yani ne var bunda? Ha?
Hep böyle bir evde oturmak istediğini, buranın rüyalarındaki ev olduğunu da söyledin adama.
Yalan mı? Doğru. Çok doğru söyledim. Yani yıllardır kümes gibi evlere tıkıldık kaldık. Ay ne iyi oldu ayol yani. Vallahi eve iyi ki hırsız girdi de o kümes evden kurtulduk.
Eski evimizin nesi vardı Nermin?
Ay Fehmi, ay yani sende de hiç mukayese kabiliyeti yok şahsen yani. Öbür evimiz iki kat yerin dibindeydi. Ne güneş giriyordu ne hava ne su.
Haksızlık etme Nermin, evin önü açıktı.
Ay açıktı açıktı ama yani milletin arka bahçelerine bakıyordu pek. Ah ah burası da ana caddeye bakıyor. Baksana yani insan canın mı sıkıldı? Geç şuraya. Bak böyle bakabildiğin kadar.
Orada da ağaçlara bakıyordu Nermin, yemyeşil ağaçlar.
Aman öyle deme canım ya, ben bu evi sevdim. Sen ne dersen de böyle huzur doluyor içime. Aa Yonca kapıya bak evladım.
Tamam anne.
Ay ya Firdevs'i, aman dur kızım sakın açma dur. Bekle dur. Ay bu Firdevs. Ay vallahi Firdevs Fehmi. Ay o kocacığım keşke yerin yedi kat dibinde bir yer tutsaydık da bu Firdevs fikirsizinden kurtulsaydık yani.
Yeme şu pastayı. Bak çayını bitirmişsin zaten, idareli kullansana.
Yani nasıl sıkıldım Müjgan. Ya sıkıntımdan ortadan ikiye patlayabilirim.
Bana bak, eğer bunu bitirirsen yenisini söylemek zorunda kalırız ya da hesabı ödeyip gitmek zorunda kalırız. İdareli ye.
Aman aman peki üf. Öf. Saat kaç oldu?
Boş ver şimdi saati, baktıkça moralim bozuluyor zaten.
Ya havanın kararmasına çok var değil mi? Of bu Selçuk nerede kaldı?
İşim bitince gelirim dedi ya.
Ama onun işi hiç bitmez ki.
Nevzat.
Ha.
Selçuk gelmezse ne yaparız? Biz hesabı ödemek zorunda kalırız, mahvoluruz.
Yok yok.
Ha, geldi geldi canımın içi geldi.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin Selçukcuğum.
İyiyim, senden?
Ben de. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız kızlar?
İyi, seni gördüm hiç bu kadar çok sevinmemiştim.
Ay iyi iyi. Sen nasılsın Selçukcuğum?
Bomba gibi.
Ya biz de bomba gibiyiz. Çünkü burada oturmaktan öyle sıkıldık ki her an patlayabiliriz. Hadi hadi hesabı öde de kalkıp gidelim.
Aa olmaz. Daha hava kararmadı.
Canım biraz da gider başka bir yerde otururuz.
Aa o zaman olur. Tamam.
Canım durun bir dakika, ben daha yeni geldim. Hem sonra sana bir müjdem var.
Ya.
He.
Ne?
Şimdi aslında müjde şöyle, bir iyi bir de kötü haberim var.
Ay, öyle mi?
Evet.
Cüzdanını evde mi unuttun yoksa Selçuk?
Yok canım, ne ilgisi var?
Ha o zaman iyi. Siz oturun, ben tuvalete gidip geleyim, tamam mı?
Tamam hadi. Selçuk, Selçuk, Selçuk. Şu haberleri versene, meraktan çıldıracağım hadi.
Ha. Şimdi kötü haber, İstanbul'daki sınavı kazanamadım.
Ah Selçuk.
Ha.
Ah iyi ki. Ay yani çok kötü yani kazanamaman tabii ki kötü. Ya daha olsun, olsun. Daha önünde kim bilir ne kadar çok sınav olacak Selçukcuğum. Onları kazanırsın değil mi? Dur bakalım yani üzülme Selçukcuğum. Üzülme.
Nevzat, zaten sınava girmeme de gerek kalmadı.
Öyle mi?
Çünkü bu da iyi haber. Özel bir klinikten teklif aldım. Ha?
Ah Selçuk, aslan Selçuk harika.
<laughs>
İyi, iyi. Peki ne zaman gideceksin gör?
Dur dur, önce gidip görmem gerekiyor zaten.
İyi hadi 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 hemen hemen gidip gör.
Dur dur, ben zaten bunu da düşündüm ve gelirken ikimize de bilet aldım.
Ya öyle mi?
Evet.
Ne bileti?
Otobüs bileti.
Nerede? Nereye? Hangi otobüs?
Yani şey otobüsü, İstanbul otobüsü.
Selçukcuğum bu klinik İstanbul'da mı yoksa?
Hı? Evet. Evet, İstanbul.
İkimiz.
İkimiz İstanbul'a gidiyoruz.